Kadına yönelik şiddet ve ev içi şiddetin önlenmesi, bunlarla mücadeleye ilişkin Avrupa Konseyi Sözleşmesi, diğer adıyla İstanbul Sözleşmesi'ni 2014 yılında Türkiye ile 45 ülke imzalamış. İmzalayan ülkelere sözleşme diyor ki, kadına ve evdekilere yönelik her türlü şiddeti önlemekle yükümlüsün. Bu politikalarını üret ve uygula. Şiddet kimden geldiyse engelle. İstanbul Sözleşmesi'nden vazgeçmek, kadınları şiddet karşısında korumasız hale getirmektir. İstanbul Sözleşmesi kadınlar için çok önemli bir kazanımdır. Yasaların ve sözleşmelerin varlığı yetmiyor. Şimdi gerekli olan sözleşmenin aktif uygulanmasıdır. Bu dileklerle Yeşil Sol Parti'nin 8. kuruluş yılını kutluyorum.